Merhaba arkadaşlar, şimdi size Vodafone'dan bedava üç günlük bir bir gigabayt internet nasıl alınır onu göstereceğim. Buradan Vodafone Yanımda'yı yüklemeniz lazım Google Play'den. Şimdi uygulamaya giriyoruz. İlk önce giriş yapmamız lazım. Ee, şifreyi almak için de S iki yetmiş çift sıfıra Sivas'ın S'sini yazmamız yeterli, yani S şifre veriyor oradan. Şimdi buradan ek paket al. İnternet paketleri en üstte ücretsiz yazıyoruz. Bak, ücretsiz. Satın al dediğimizde bu satın aldır, ücretsizdir. üç günlük. üç gün süresinde kullanabileceğiniz bir gigabayt hediye internet paketidir. Paketin geçerliliğini on ay S M S'in gelmesiyle başlar. Evet arkadaşlar, böyle yani şu an bir tane yapmıştım. Şu an mesaj geldi. Tebrikler, Vodafone Yanımda uygulamasından kazandığınız yurt içi şu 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 tarihine kadar geçerli bir gigabayt cepten internet hattınız yüklenmiştir. Sorgu için özet yazıp yetmiş çift sıfıra gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. İyi günler.